Hafta içi pazartesi ve perşembe günleri Aziziye'de kurulan pazarda tezgah açan yerli üreticiler bahçelerinden taze olarak topladıkları ürünleri vatandaşlara sunuyor.
Bak abi soruyor ne şey.
El emeğiyle yetiştirilen sebze ve doğal ürünleri pazarda satarak aile bütçelerine katkı sağlayan yerli üreticilerin tezgahlarında birbirinden güzel ve taze ürünler yer alıyor. Mevsimlik ürünlerini günlük ve taze olarak sunan pazarcılar tezgahlarında fiyatların uygun olduğunu söyleyerek vatandaşları pazar yerlerine davet ediyorlar.
Abi bunlar sattığınız ürünler kendi üretiminiz mi?
Kendi üretimimiz.
Ne satıyorsunuz siz?
Şimdi biz araka satıyoruz. Bu sultan baklasını, kabak vesaire işte fide bunları.
Nasıl satışlar?
He?
Satışlarınız nasıl?
Bunlar işte gördüğünüz gibi öyle bir sürüm yok.
Vatandaşın e, Düzce'nin yerli üretimine katkısı nedir ya da e, rağbeti nedir? İlgi gösteriyorlar mı?
Düzce'nin yerlisi çıktığı zaman zaten dışarıdan gelen malı olmazsa Düzce'nin malı para ediyor. Ama dışarıdan gelen malı olursa bizimki para etmiyor. Ha.
Anladım. Kolay gelsin abicim.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Evet abicim, bu tezgahtaki her şey yüzde yüz organik ve yerli midir?
Evet. Kendimizin
Kendi üretiminiz. Ne var tezgahta?
erik var, maydanoz var, roka var, fideler var.
Fidelerinin en fidesi var.
Yeşil sivri, dolma, salçalık.
Burada e, salçaları da görüyorum. Salçalar da kendi yapınız sanırım.
Salçalar da kendi yapımımız.
Düzceli vatandaşların e, yerli üreticiye rağbeti var mıdır pazar yerinde?
Ya o kadar yok.
Satışlarınız nasıl?
Ha, marketlere yöneliyorlar çoğunlukla biz. Yani standart bizim e, devamlı müşteriler geliyor buraya. Çoğu gidiyor marketlere. Köylüyü tercih eden yok fazla. Zaten köylü zor durumda bu ara.
Abicim pazarda satışlar ne durumda?
Pazarda satışlar çok düşük. Çok düşük, çok düşük. Yani gidiyoruz geliyoruz işte. Başka buralar boş kalmasın.
Ne satıyorsun sen abi?
İşte kuru bakliyat, işte köy ürünleri falan filan işte.
Köy ürünleri e, kendi üretiminiz mi?
Kendimizin de var, dışarıdan komşulardan aldığımız da var. Öyle.
Çok teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz.
Teyzeciğim kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ne satıyorsun tezgahında?
Yoğurt, süt, tereyağı.
Kendi yapımın mı bunlar?
Kendimizin alıp satmayırız. Kendimizden yap- yapayırız.
E, Düzceli vatandaşların bu organik yerli üretim ürünlerine talebi var mı?
Bilmiyorum vallahi yani.
Çok teşekkür ederiz teyze, kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol.